Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındın ya. Senin için mi yandım bak, sana ne sana ne. Düşüyorsun gözlerden, biliyorsun hiç sevmem. Artık komik gelmem, bana ne bana ne.
Ya biraz daha mı dans etsem ya? <laughs> Neyse. Ne diyorduk lan biz?
Deadpool.
Deadpool ya şu danstan sonra da Deadpool düşür, izleyici düşürür ya.
Aynen.
Biraz daha mı dans etsem acaba?
Abi yere bir şey düşmüş. Onu mu alsan acaba?
<laughs> Pardon arkadaşlar.
Yerde çakmak var galiba.
Yere su düştü. Yapmayayım lan. Çatal matal.
Yapma yapma abi.
Ya da kameraya doğru bir ayar yapayım.
Ha, şey olmuş abi. Kamerana uzanabilir misin?
Bu çok kötü oldu lan. Çok saçma bir hareket.
Abi,
Ne yapıyoruz ya?
Ben onu meme formuna dönüşür sandım da. Şeftali oldu. Ay. Evet böyle bir pazar yayını girişi. Abi gittikçe batıyoruz. Siktir et biraz da biz.
Yavaştan.
Siz de gelirsiniz.
Hem ayranım dökülmesin hem tatsız olaylar yaşanmasın. Kendince benim zaafımı mı aradın? Bulamazsın oğlum. Yok çünkü. Şimdi sen istiyorsun ki hem ayranım dökülmesin hem tatsız olaylar yaşanmasın. Kendince benim zaafımı mı aradın? Bulamazsın oğlum.
Kim abi?
Yok çünkü.
Tutmasından başka bir şey görmüyorum burada diyenler olabilir. Ama farklı olan şey şu. Bu ülke dizilerin yaşam biçimi oldu.
Yüklüyorum. Ben TikTok'a giriyorum ya.
Bunu yayın sonu dikkatlice konuşuruz abi ya.
Bizim milletin şeyidir bu. Şu an gündem bu ya. Ya abi yükleme manyak mısın falan ama bak o çocuğun %100 telefonda TikTok'u var ya.
Abi toplamda 74.4 milyon görüntülenmiş videom var toplamda TikTok içerisinde.
Nasıl bakıyorsun ona ya?
74 milyon mu?
Evet.
Arkadaşlar yüklüyorum sikerler amına koyayım.
74.4 milyon. Abi bu 2 N'li olanı Elraenn, 2 N'li olanı, tek N'li olanı.
Ama ben de şeydim böyle C4 oyuncak araba böyle onu itiyor zınk o geliyor. <laughs> Altta siyah eşofman, siyah tişört, siyah tişörtü bir atıyor tekrar siyah tişört oluyor. Biniyor arabaya.
Bende olacak olan o çünkü daha fazla bir şey beklemeyin.
Aslında uzun vadeli TikTok çekeceksin. Böyle çıkaracaksın tişörtünü, göbek falan her şey ortada atacaksın. <laughs> Baklavalarla geri geleceksin 6 ay sonra.
Ya da 6 ay sonra atacaksın, bir çekeceksin, bir 20 kilo daha almış böyle göbek daha aşağı düşmüş.
Değil mi?
Rüzgarları.
Ne zaman eserse
o zaman hatırlarım.
Gitgide yok oluyoruz abi.
Gitgide kötü gidiyor. Aa, hayır yapma. Yükleme abi.
Oran azaldı ya.
Yüklemeyeyim mi?
Oran gitti abi.
Abi yüklesen ne olacak sanki?
Abi bak öyle değil, bağımlısı olursun. Harbi mi? Ya ben çevremden çok...
Tukan abi geliyormuş iki gün sonra.
Oğlum, Hayır.
Sweatshirt'ı atıyor, içine giriyor falan.
<laughs> Bir şey söyle.
Wow man, that check is so cool.
Hay ananın ya bir dur.
YouTuber'lara para verebilmenizi sağlayacak bir alkış.
Ne parası? İzleyemiyorum videoyu.
Sakin abi, sakin. Bir saniye. Bir derin bir nefes al.
Wow man, that check is so cool.
Just try.
Oğlum işte sen bunu yaptığın zaman o fanlar silahlanıyorlar oğlum. <laughs> Silahlanıyorlar işte. Şu an mesela cellat beni linçletmek istese, ben şu an cellada laf söylesem buradan bam güm bir şeyler desem. Düşünsene oğlum. Bir komutuna bakar şu an oğlum. ÖDCFC. Elraenn.
ÖDCFC nedir?
Ölüm.
<laughs> Ölüm, herkes ölüme bağlıyor.
Ya bende doğuştan 3 tane var.
Ya Allah'ım bizim var ya ruhumuz pis yemin ediyorum ya. Adam orada sanat yapıyor, biz Türk haklı işte. Yüksek IQ'lar birbirine şimdi ne kadar IQ'ların düşük olduğunu ispatlayacak. Hadi bakayım. Oturdum ben.
Öyle bir yazılım mı yapsak abi?
Hı.
Değil mi? Özeli alıyor böyle.
Bak şimdi. Yani çok aslında kesin sonuçlar vermez ama mobil bir IQ testi yapalım. Ondan aldığı sonuca göre mesela dakika başı yazma hakkı artsın.
Ha.
Yok ya ben öyle düşünmemiştim. Ben direkt kavga odaklı mesela. İki kişi birbirine istek
Gözü olanın tükenecek tüm umutları.
Çocuk tarz ama ya bu arada.
<laughs>
Anladım abi.
Abi.
Efendim. Ben TikTok'a başlıyorum amına koyayım ya. Ben TikTok'a başlıyorum ya.
Şimdi yanlış anlaşılmasın, bir cool gözüküyor değil mi?
Evet vallahi.
Anda özelliklerini yardırmış bana. Hani bu arada tanıtım manıtım değil. Gerçekten dur getireyim de öyle konuşuruz. Hadi.
Gelmesi biraz uzun sürecek arkadaşlar. Asansör yavaş evdeki.
Discord'daki yayına girsene.
Nasıl olmuş?
Gayet iyi.
Bak şey Zoom'dan göstersene abi diğer resimden. O kafa.
Ay. Arkadaşlar.
Bayağı güzel olmuş bu arada.
Malı incelerken.
Bu arada biz yayında bugün baktık tekrar böyle şeylere. Hani İşte boyamaydı, şeydir vesairedir.
Ay.
Ne kadar acaba bu mikrofon ya?
Bilmiyorum.
Bayağı
pahalı ya bunlar.
Bayağı pahalı diye biliyorum ben de.
2000 dolar.
2000
Kordi gelse oturtturayım kulağına mikrofon bağlayayım, senin kulağını yalayayım lan. Bedava amına koyayım. Düşünsene Kordi'nin kulağında gezdiğim böyle. Böyle. İğrenç ya.
Bir de bak bunu farklı bir...
Allah kahretsin ya.
Ya tiplere bak ya.
Dandini
Dandini dastana.
Hay anayın.
Bak orada biri attı. Çaktırmadan dandini RP'si yapıyor abi.
Ya.
Ben aslında çok iyi gidiyordum. Niye sonunculuğa düştüm?
Bilmiyorum ki.
Bence gayet iyiydim. Mert.
Bilmiyoruz.
Ya. Ya.
Ya.
Sen biraz Mia'ya bağladın bu araları. Dön artık Konyalı'ya.
Ama ya affedersin.
Abi bak yavaşça şeye doğru bırak zaten orası içeri sokuyor seni ha. Oo. Girdi girdi içeri girdi.
Aa.
O şimdi 10 dakika döner böyle.
Çalkala.
Yine attı girmiyor.
Kıklık var mı?
Ne var mı?
Fulya ile Tuğkan abi arasında bir çekişme var, güzel.
Ya ben
Ceren'le Ceren de şey sahnesi var ya, gay sahnesi. 30'luk var mı?
Ben Şuradan şu eğimle vurdum.
Hayır. Oy!
Kaydırır ha.
Ben tekte oradan yukarı çıktım abi.
Hayır, Dibe git, dibe git. Aferin lan. Hayır. Ya amına kodum bunun, amına kodum bunun. Çok
Dur, dur, dur.
Götüm götüm çıkıyorum şimdi yukarıya doğru.
Arkadan mızrakla takip eden sen misin?
Evet.
Çıkamıyorum ki buraya.
Şurada kanka.
Mükemmel bir vuruş. Var ama bakacağız.
Önden giden.
Aşağıdan vurunca tek atıyor musun?
Oğlum millet ezbere mi biliyor? Nasıl bir gidiş bu ya?
Valla önden biri yapınca ben de onun aynısını yaptım.
Ama nereden vurduklarını nasıl görüyorsunuz? Bak şimdi burada herkes bunu yapamaz ama ben yapabilirim.
Püh.
Bufa bufa. Ah siktir ananınki ya. Oğlum.
Aa girdim. <laughs> Aşağıda evet yaptım yaptım.
Arena aldırmıştık ağlayarak zorla. Abi Kadircan Beyblade'i attı. Ben Beyblade'i attım. Ortada arenada kıvılcımlar derken o Beyblade sen sıçra bana doğru gelmeye başla. Cırt diye oradan bir kesik attı benim şeyi.
Oğlum kötü kötü anıymış bu arada.
Bayağı kötü.
Ya ben sünnetliyken üstüne düştüm. Daha kötüsü bilmiyorum var mı ama. Merdivenden L bas abi. Işıkları mı yakalım al. Ya güzel oyun, tatlı oyun bunlar da. Zaman öldürmelik oyunlar. Bunlarla birlikte yeni bölümleri yayınlanırken bunların yani daha rahat içerikler sunabiliyorlarken bir yandan da 90'lar.
<laughs> Eskiler çok iyiydi.
Eskiler çok iyiydi. Ben acaba duygulandığımda mı deton oluyorum?
Ama şimdi şöyle abi.
Ha söyle bakayım.
Bunlar beni gördü. Bunlar böyle bir evin girişinde, anladın mı? Ön merdiveninde.
He.
Aniden beni taramaya başladılar sırtımdan. Tak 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 vuruyorlar. Ama orada ben de onurlu duruşumu göstermek zorundayım.
Dönseydin, ultimatum yapsaydın. Evet, ne yaptın?
Böyle hiçbir şekilde tepki vermedim. Hani acımıyor ki kafasında. İşte bisikletimi sürmeye devam ettim. İleri köşeye kadar arkama dönüp bir güldüm falan hatta böyle. Sonra gittim ileride köşede bisikleti kenara çektim, oturdum ağladım.
Aga be. Ya var ya o güçlü bu ayrı bir yetenek. Bunu da bence salma bırakma sakın. Yap yani. Yap bir de ya ben elimden ya ben artık şey ben yaşlandım ya. <laughs> Ben böyle şey, ben vallahi şey yapasım geliyor böyle. Harbi diyorum artık susup sadece böyle siz bir şeyler yapın istiyorum. Böyle sizi izleyeyim istiyorum amına koyayım ya. Çok garip bir kafaya büründüm. <laughs> Yaşam boyunca geçmişim ve sensiz geçen günlerim <laughs> arada deniyor ama olmuyor ya böyle.
Oy.
Ben ne dedim lan az önce?
Yapmayı kes bence, dans et karı gibisin. Moruk ben ölümü temsil ediyorum, sen adet kanı gibisin.
Yok.
Ya az önce izlediğimizden sonra o kadar şey geldi ki bana şu an.
Evet, bu biraz sert ama bunlar da arkadaş mesela hani anladın mı?
Yani az önce böyle pamuk pamuk
Barış içinde abi. <chuckles>
hey sen adet kanı gibisin amcanı yapacağım olmadı yani.
Bilmedi dur, Barbie.
Kıçında tanga var.
Sen denizden korkan bir bahriyelisin.
Olay o zaten. Bunlar sert biraz da.
Kaybeden masanın kurpiyeri, hatta savaştan kaçıp da kamuflaj giyen bir Suriyelisin.
Hayır nereye baksam ifşa ya. Chat'te bir okumamak istemediğim bir şey yok. Sen gördüğün belli oluyor amına koyayım. Kapat. Allah Allah. Hop. Özgürlük. Oh ya. Artık görmedim diyebiliyorum. <clears throat> Tek tek bakıyorsun bir de. <laughs> Hayır lan. Abi şey değil bu, detone değil. Gıcık var, gıcık. <laughs> Gıcık var. Hemen Allah kahretsin şu sesimi. Bak. Kaan yayında. Allah Allah ya. <clears throat> Ay. Abi geçen sene üniversite sınavına girenlerin ikinci dönem konuları çıkartılıp süre eklenmesi yapılırken bu sene girecekler olarak hem 11. sınıfın ikinci döneminden sorumluyum hem de bir sene boyunca şeyler olacak. Bu bir sponsor içeriği falan değil arkadaşlar bu arada. Kimmiş bu, nasıl videolar çekiyor? Bu arkadaş mı Elraenn?
Sizin için böyle böyle atmadığım için özür dilerim dedim takipçilerim.
Evet.
Ya abi işte emekçi adamın hali başka. Parçalardan birleştirdiğimiz kasayla yapıyordu.
Şimdi hangi binaya gelmiştik?
İnsan bir insana böyle bakarsa ya kavga etmek istiyordur ya gerçekten kuyusunu falan kazmak istiyordur. Bu normal bir bakış değil çünkü. Şu an fark ettim lan bir daha. Hani bak Aka'ya bakıyorsun görmüyorsunuz ama güzel bakıyor. Klaf. Klaf benimle ilgili bir sıkıntın var mı Klafçım? Hayır kötü de bir insan değilim yani.